Merhaba çocuklar. Siz hiç kendi kendine şişen eldiven deneyi yaptınız mı? Eldivenime böyle çok güzel göz ve ağız çizdim. Sonra bir buçuk litrelik su şişesini kestim. Sonra bir su aldım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ağız kısmına eldivenimizi geçiriyoruz. Bu şişeyi suya böyle batırdığım, bastırdığım zaman ne olur? Eldiven şişer mi? Deneyelim mi? Hop. Şişti. Bir kere daha deneyelim. Oo, şişti. Peki çocuklar, ben yine sihir mi yaptım? Nasıl oldu bu? Kendi kendine mi şişti? Hayır çocuklar, ben sihir yapmayı bilmem ki. Nasıl oldu biliyor musunuz? Burada su şişesi sıvıya, yani suya baskı uyguladı. Baskı uyguladığı zaman da suyun basıncıyla havanın basıncı yer değiştirdi ve bizim şişemizin içine giren hava eldivenimizi yukarı kaldırdı.